10.04 departman 10.23 olacağız kısa bir süre sonra. Anlık olarak bütün departman baskı işleri için gelemedik. Porto'dan bütün birimlere baskı için tekrar ediyorum.
10.05 yönelme. Tekrar ediyorum. Sevkiyata hiçbir birim yönelmeyecek.
Operatör olarak nedenini öğrenebilir miyim efendim?
10.04 Abraham, biliyorum operatör olduğunu ama yönelmeyeceksiniz. Şu anda el koyuyorum operatörle.
10.04 efendim, sadece nedenini öğrenmek istedim. Operatörünüze el koymaya laf etmedim.
10.04 telsizden nedenini açıklamayacağımı da biliyorsun.
10.04 bütün birimlerin dikkatini 10.23 olmayın.
Attention all units.